Zamansız bir ev düşünün. Ev demek pek doğru olmaz sanırım. Zamansız bir yer düşünün. İçinde yaşlanmadığınız, uyumak zorunda olmadığınız, yemek ve tuvalet gibi ihtiyaçlarınızın olmadığı bir yer. Dilediğiniz çoğu isteğin yerine geldiği bir yer. Bu yer dış dünyadan tamamen kopmuş durumda. Aslında kopmuş değil de bilerek kopartılmış ama henüz o konuya daha var. Bu yere ulaşmanızın tek yolu beyaz bir kapı. Havada asılı duruyormuş gibi duran bu kapıyı çoğunlukla sarp bir kayalığın en uç noktasında bulabilirsiniz. Şanslıysanız ve ev sahibi sizi içeri alırsa bu yerde hiçbir şey olmadığını göreceksiniz. Bembeyaz, sonsuzluğa doğru uzanan koca bir boşluk. Burada nadiren de olsa gökyüzü grileşir ve aradaki beyaz bulutları seçebilirsiniz. Ve daha da nadiren yerdeki beyaz zambakları görebilirsiniz. Aralarından en nadiri ise bu bembeyaz odanın içindeki siyah kapı. Bir insana kıyasla dev gibi kalan bu kapı odanın ortasında sanki bir şeyi hatırlatmak için duruyor. Sadece tek bir kişinin binlerce kez girip çıktığı bu kapının ardındaki acıları anlatmak için sanırım bizim de bu kapıdan geçmemiz gerekiyor. Başlamadan önce söyleyeyim. Bu hikaye dünyayı kurtarmış ama unutulmuş bir hatıraya dönüşmüş bir kahramanı konu alıyor. Bölüm bir. Adel'in Karanlık Odası.
You mean Alfred D. Butler with two T's?
Bu hikayede de çoğu fantastik hikayemizde olduğu gibi bir şeytan kral ve bir kahraman var elbette. Fakat diğer hikayelere kıyasla buradaki şeytan kralı daha güçlü. Hatta çok daha güçlü. Hiçbir büyünün etki edemeyeceği kadar güçlü. sekiz yüz yıl boyunca insanlara etmediğini bırakmıyor. İnsanlar da bu duruma kayıtsız kalmıyorlar tabii ki. Ordu üzerine ordu, kahraman üzerine kahraman gönderiyorlar. Ama hiçbiri şeytan lordunun kılına bile dokunamıyor. Ona büyünün işe yaramadığını fark ettiklerinde kılıç gücüyle yenmeye çalışıyorlar. Fakat dayanıklılığı ve gücü zaten insanların kat be kat ötesinde. sekiz yüz yıl boyunca sekiz kahraman gönderiyorlar, sekizi de geri gelmiyor. En sonunda daha önce görülmemiş güçlü bir kahraman ortaya çıkıyor ve insanlar bir kez daha denemeye karar veriyorlar. Son bir kez daha Şeytan Lordu'nun karşısına çıkmak için Şeytan Lordu imha timini kuruyorlar. Buradakilerin ne kadar diğer hikayedekiler kadar şaşalı güçleri olmasa da onlara taş çıkartacak yürekleri var. Kendilerinin çok dayanmayacaklarının farkında olsalar da belki bu dokuzuncu kahramanla işler değişirdi. Gittikleri yol uzun ve yorucu olduğu için herkesin sinirleri gergindi. sekiz kez kaybettikleri bir savaşta dokuzuncusunu çoğu sorgulasa da gene yürümeye devam ediyorlardı. Adel ise bunlara pek yardımcı olmuyordu. Çoğunluğa karşı olan soğuk ve uzak tavırları insanların inançlarını sorgulamasına sebep oluyordu. Şeytan kralına ulaşmak için çıktıkları yolda Adel gene bir ağacın altında herkesten uzakta pineklemekteydi. Kitabını yüzüne kapatmış uyuklar vaziyette yatarken takımın en yeni üyesi bir kız çıkagelir. Görevinin onu uyandırıp kampa geri dönmesi olduğunu söyler Adel'e. Onu ne kadar görmezden gelip uyuklamaya devam etmeye çalışsa da garip şekilde onu sanki yıllardır tanıyormuş gibi fazla arkadaş canlısı tavırlar yüzünden kampa geri dönmek zorunda kalır.
O gün kızın bıraktığı ilk izlenim aptalca sıcak ve parlak gelmişti Adel'e. Kampa döndüklerinde kız bunun koluna yapışmış ve garip bakışlara neden olmaktaydı. Onlar çalışırken kahramanın gezip tozlu düşüncelerini destekleyen bir tavır bile olmuştu. Kıza fazla ilışık davrandığını, uzaklaşması gerektiğini söylerken takımın katibi Den çıka geldi ve sonunda kızdan ayrılıp kampı gezmeye koyuldular. Ona kıza dair soru sorduğunda takıma katılmaları için şehirlere asılan ilanlardan son katılan kişi olduğunu öğrendi. İsmi sanırım şeydi. Kampı gezdiklerinde durum içler acısıydı. Şeytan lordunu öldürmeye giden askerlerden daha çok mezbahaya giden koyunları andırıyorlardı. Pek de yanlış sayılmaz dedi Den. Ne de olsa buradakiler şeytan lorduna karşı olan savaşta kahramana bir saniye daha fazla kazandırmak için vardı. Gezinirlerken kampın duvarları şiddetle parçalara ayrıldı ve içeri dev gibi bir ogre daldı. En yakındaki asker korkunç manzara karşısında yardım dilenirken Adel yardımına yetişti. Bu olaydan sonra moral az da olsa yükselmiş olsa da hala yeterli değildi. Hala askerlerin kalbinde şüphe vardı. İmdatlarına eski bir kılıç ustası yetişti. Ateş başında anlattığı hikayelerle insanlara moral oldu. Güldüler, eğlendiler. Birbirleriyle hayat hikayeleri paylaştılar. Biraz da olsa yaklaşan savaşı unuttular belki de. Adel ise o sıralarda yaşlı bir demirciyle ordunun ekipmanları üzerine konuşmaktaydı. Bu koyu muhabbette konu konuyu açtı ve demirci Adel'den bir isteği olduğunu söyledi. Savaş bitince oğlunu bulmasını ve onun savaşta kahramanca öldüğünü söylemesini, ona oğlunu tanıması için bir resim bile uzattı. Adel resmi geri çevirip ölmene izin vermeyeceğim demek üzereyken yaşlı demirci ölümcül bir hastalığım var der. Doktorlar ona en fazla iki ay zaman biçmiş ve bu da yaklaşık bir buçuk ay önce olmuştur. Burada ölse de geri dönse de pek bir şansı yoktur zaten. En azından oğlu için bir kahraman olmasına izin vermesini ister. Adel onaylar şekilde başını sallayınca demircinin içi rahatlamış gibidir. Buraya gelen herkesin kendisine benzer hikayeleri olduğunu, onların hayatlarına da kulak vermesini ister. Adel ise ona kimsenin ölmesine izin vermeyeceğini ve oğlunu bulacağını söyleyerek çıkar. Düşünceler içinde kampa doğru ilerlerken her zamanki seslerden daha farklı şeyler duymaya başladı. Sanki insanlar eğleniyor gibilerdi. Sesin kaynağına doğru ilerlediğinde sebebini anladı. İçkiler meydana çıkmış, herkes şen şakrak oynamaktaydı. Bu şölenin kaynağı ise yeni gelen kızdı. Adel izinsiz neler yaptığına dair biraz çıkışınca kız ağlamaya başladı. Bunu onun için düzenlediğini, insanların moralini düzelteceğini düşündüğünü, üzgün olduğunu söyleyince Adel'in soğuk kalbi yumuşamaya başlamıştı. Ve demircinin sözleri geldi aklına. Eline bir bardak da o aldı ve herkesin arasına katıldı.
O geceden sonra bütün takımın morali düzelmişti. Sadece moralleri değil, her şeyleri genel olarak iyiye gitmeye başlamıştı. Ve hepsi yeni gelen kız sayesindeydi. Sabahları herkese kahve yapıyor, insanlara yardım ediyor, güneş gibi sıcak ve konforlu bir ışık yayıyordu. Bu değişim herkese iyi gelmişti. Özellikle Adel'e. Kızın fazla samimi tavırları hoşuna gitmeye başlamış, soğuk kalbi çatırdamaya başlamıştı. Gene bir ağacın altına uzandığı bir gün kız çıka geldi. Ona yaptığı her şey için teşekkür etti Adel ve bir hediye verdi. Beyaz bir zambak. Birlikte güneşin batışını izlediler ve herkes tekrar yola koymak için hazırlandı. Şeytan Lord'una ulaşmalarına az kalmıştı. Günlerce yolun ardından sonunda bekledikleri gün gelip çattı. Ordu bir uçurumun kıyısına geldiğinde Adel kayalıktan aşağı baktı. İşte şeytan lordu oradaydı.
Kimler teşrif etmiş böyle? Görüşmeyeli uzun zaman oldu.
Senin gibi birini bir zamanlar dostum olarak gördüğümü düşününce midem bulanıyor. Savaş sırasında Adel bir şey fark eder. Şeytan Lordu hiçbir saldırı yapmamakta, geri kaçarak gelen saldırılardan kaçınmaktadır. Benimle dalga geçiyor.
Çok değerli arkadaşlarını incitmek istemezsin, değil mi? Adel, Adel. Gerçekten bu savaş hakkında şüphelerim var.
Adel onu mu takip etse, kalıp minyonlarla mı ilgilense karar veremezken kılıç ustası ve kas manyağı yetişir yardımına. Küçük şeytanları onlara bırakması gerektiğini, onun sadece şeytan lordu ile ilgilenmesi gerektiğini söylerler. Adel ayrılıp yaratığın işini zar zor bitirdiklerinde etrafları onlarca minyon tarafından çevrilmişti bile. İkisi de buradan çıkış yolu olmadığının farkındaydı. Kılıç ustasının gene omzu sızlar. O günden beri hiçbir şey doğru dürüst gitmemişti zaten. Tüm hayatını kılıç usta üzerine kurmuş, emekli olunca da hocalık yapmaya başlamıştı. Ve bir kaza sonucu sağ kolu kopmuştu. Kılıç tutan eli artık yoktu. Bütün hayatını adadığı şey artık yok olunca kendini sarhoşluğa verdi. Sürekli karısından azar yiyen yaşlı bir bunak oldu çıktı. Bütün kazandığı parayı içkiye yatırdığına dair dırdır edip duruyordu. Borçları yüzünden sokaktaki insanların yüzüne bakamıyorlardı. Çocukları artık onunla konuşmuyordu. Gene gece eve dönerken panodaki o ilan dikkatini çekti. Şeytan Lordu imha timi. Katılan kişi ölse bile ailesi cömertçe ödüllendirilecekti. Belki bununla herkese eskiden ne olduğunu gösterebilirdi. Bir kolu gitmişti ama diğeri hala yerindeydi. Kahramana bir saniye bile kazandırsa, hayır sıfır nokta bir saniye bile yeter de artar.
Yanındaki kas aşığı da ondan pek farklı sayılmazdı. Genç yaşta ailesini kaybetmiş, sırf geçinebilmek için birden fazla işe girmek zorunda kalmıştı. Ödeyemediği borçlar yüzünden evindeki çoğu eşyaya haciz gelmiş ama o gene yılmamıştı. Kalan iki üç saatlik boş zamanında ise minnettar olduğu kaslarını ve vücudunu eğitmekle geçiriyordu. Özellikle bacaklarını. Her gün etrafta koşarak gazete satıyor, inşaatta ağır yükler kaldırıyordu. Bacakları onu bugüne kadar hiç yarı yolda bırakmamıştı. Fakat elinde sonunda yalnızlık ve yorgunluk onu da vurdu. Her gün ağır işlerde çalışmaktan vücudu yavaş yavaş yıpranmaya, borçları giderek artmaya başladı. Vücudu ne kadar kuvvetli olsa da zihni artık dayanmıyordu. Gene ağrılar içinde eve dönerken o da bir poster gördü. Şeytan Lordu İmha Timi. Belki de buradan kazandığı para borçlarını temizlerdi. Belki de artık biraz rahat nefes alabilirdi. Belki de şeytan kralını öldürdüğü için kahraman bile ilan edilebilirdi. Belki de hep istediği gibi maceralara atılabilirdi artık. Ve savaş sırasında hiç düşünmeden yaşlı adamı kurtarmak için ileri atıldı. Bunak, Bunak, lan moruk uyansana be. Hah, evlat bacakların. Ne yaptığımı gördün mü? Az önce kahraman gibiydim değil mi? <laughs> Günümüz gençleri böyle bir zamanda bile kafanız bambaşka yerlerde. Bunak, uzun zamandır aklıma takılan bir şey var. Yaşadığım hayat yaşanmaya değer miydi sence? <laughs> Gerçekten bunu soruyor musun be? Tabii ki de be. Hatta daha çok yolun var. <laughs> Ah şu yaşlılar. Hep olup olmadık yerde uyuyakalıyorlar. Gerçi ben de biraz kestirsem iyi olabilir. Adel şeytan lordunun peşine koşarken olanların hiçbirinin farkında değildi. Gene yoluna üç beş şeytan çıkmış, bu sefer de onu yaşlı demirci kurtarmıştı. Açık bir alana çıktığında onu onlarca şeytan karşıladı. Okçu yayı tam bırakmak üzereyken imdadına pembe saçlı çift hançerli kız ve bonus kafalı asker yetişti. Onlar da aynı şeyi söylediler. Büyük avın peşinden gitmesini. Sahi bu kız birliğe katılırken garip bir istekte bulunmuştu. Bir at, büyük bir çanta ve bolca buz. Ne için istemişti acaba bunları? Ailesinin göçüp gitmesiyle yetim kalması yetmemiş, bu yaşta hasta kardeşinin bakımını üstlenmişti. Her gün onu hastanede ziyaret ediyor, iyileşmesi için geceleri dualar ediyordu. Yeterince emek gösterirse elbet karşılığını alırdı değil mi?
Fakat doktorun sözleri bütün inancını iliklerine kadar sarstı. Hastalık kardeşinin vücudunda iyice ilerlemiş, ne teknoloji ne de büyü onun yaşamasını garanti edemezdi artık. Belki ameliyatla hasarlı dokuları almayı deneyebilirlerdi ama onun karşılayabileceğinden çok daha yüksek bir paraydı bu. Organ nakli de bir ihtimaldi ama uygun kişi bulmak çok zordu. Hastane koridorlarında doktorun sözleri kulağında yankılanırken o da ilanı gördü ve o an kararını verdi. Canından çok sevdiği kardeşi için canını verecekti. Organ nakli için formu doldurdu. Hem belki verdikleri parayla kardeşi güzel bir hayat sürebilirdi. Onun kardeşini kurtarmasının yolu buydu. Buz dolu torbanın içinde birlikte geçirdikleri anıları düşündü. Ablası olmasa da en azından hayatta olacaktı. Atın sadece hastaneye ulaşması gerekliydi. Çok geç olmadan kardeşi öldü.
Vay be, orada bayağı havalıydın. Hepsinin hayati organları hala sağlam.
Oyalanmayı kes de çık karşıma artık. Yoksa korkuyor musun?
Pekala. Bakalım bu beyefendiliğine ne kadar devam edeceksin?
Onunla gene dalga geçerken sakladığı son kozu uygulamaya karar verdi. Oluşum büyüsü. İblis ise olduğu yerde durmakla yetindi. Ne de olsa hiçbir büyü ona zarar veremezdi.
Hasi.
Şeytan lordu boğazına dayanmış kılıçla şaşkınlık içinde kendini yerde buldu. Bugüne kadar kimse ona böyle bir zarar vermemişti. İşinin bittiğini düşünürken Adel'in gözlerindeki kararsızlığı sezdi.
Buraya seni gönderdiklerini duyduğumda nasıl kahkaha attım hayal bile edemezsin. Karıncayı bile incitemeyen Adel beni mi öldürecekti?
Teslim ol şeytan bozuntusu.
<laughs> Kabul ediyorum, biraz güçlenmişsin. En güçlü insansın falan bile olabilirsin. Fakat sana yaptığım onca saldırı biraz garip gelmedi mi?
Adel başını çevirdiğinde gökyüzünde devasa bir mana topuyla karşılaştı. Ona saldırdığı bütün saldırıları sektirip gökyüzünde bir yıkım bombasına dönüştürmüştü. Şüphesiz bu şey patladığı an etrafta canlı kimse kalmayacak, kendi ve şeytan lordu hariç herkes ölecekti. Arkadaşlarını düşündü, şeytan kralını öldürmeyi düşündü. Herkesi kurtarmasının bir yolu olmalıydı. Beyni bir taktik bulmak için zorlarken şeytan kralının sesi duyuldu.
Dokuz savaş, dokuz zafer.
Küller dağılıp yakıntının tozu yavaş yavaş dağılmaya başlayınca kayalıklara doğru geri yürümeye başladı. Askerlerin cansız bedenlerinin yanlarından geçti. Sonra demircinin, kılıç ustası ve yiğit askerin yanından, ezilmiş atının yanından, bütün takımın cesetlerinin yanından sessizce geçti gitti. Arkasında kanlı bir ayak izi bırakarak. Sonunda kızın yanına vardı. Kanlar içinde cansız bir şekilde yerde yatıyordu. Ona verdiği zambak yanı başındaydı. Zambağa iki eliyle sarıldı ve gözünden yaşlar akmaya başladı. Bugüne kadar dostum dediği herkesi, değer verdiği herkesi ve belki de kalbini açtığı insanı kaybetmişti. Onun yüzünden hepsi ölmüştü. Tereddüt ettiği için yaşamlarını yitirmişlerdi. Hepsi onun suçuydu.
Isınma bitti sanırım. Ayak bağları da aradan çıktığına göre ikinci rounda geçebiliriz.
Yağmur arkadaşlarının ve şeytan lordun cesedini ıslatırken o sessizce ağladı. Belki doğru kararları verseydi, hiç yola çıkmasalardı, belki de hiç kahramancılık oynamasaydı hala hayatta olurlardı. Nice canlar onun yüzünden sönmüş, nice aile onun yüzünden babasından, eşinden, ailesinden olmuştu. Ve o an bütün yükü kendisi sırtlamaya karar verdi. Aileleriyle geçirecekleri zamanı, yaşayacakları mutlulukları, burada ölmeseler de geçirecekleri tüm zamanlar için kendi ızdırabını ekleyecekti. Sonsuza kadar. Cesetler iskelet olup saçları sakalına karışana kadar başlarında bekledi. Günler geceler birbirini kovaladı ama yağmur asla dinmedi. Tıpkı Adel'in gözyaşları gibi. Göz torbaları çoktan kurumuş olsa da kalbi hala kan ağlıyordu. Burası artık onun çilesi için yeterli değildi. Kayalığın başına dikildi. Kendisine bembeyaz bir ev yaptı. Tek kapılı, tek odalı. Artık sonsuza kadar günahların cezasını burada çekebilirdi. Dış dünyadan tamamen ayrı olan bu yerde ne yaşlanacak ne de ölebilecekti. Onun gibi biri için mükemmel bir yerdi. Burada hiçbir bitki büyümüyor, zaman neredeyse akmıyor gibiydi.
Haftalar sonra kalbi sıkışmaya, beyni zonklamaya başladı. Burada hiçbir şey yoktu. Ne bir ses, ne bir koku, tamamen bir hiçlik. Onu delirmekten alıkoyacak bir şeylere ihtiyacı vardı. Azıcık dinlense bir şey olmazdı zaten, değil mi? Önce kendisine bir gökyüzü yaptı. Temiz bir hava için biraz ağaç, biraz nehir, biraz rüzgar. Evet, bu çok daha iyiydi. Haftalardır bir şey yememişti. Gerçekten neredeyse yemeğin tadını unutacaktı. Bunun gibi şeylerde arada mola vermek gerekliydi zaten. Hem onlar da anlardı durumu, değil mi? Hayır, bunların hiçbiri doğru değildi. Mutlu olmasına izin yoktu. Yaptığı her şeyi geri sildi. Ama delirmemesi için bir şeyler gerekliydi. Kağıtlara tonlarca kelimeler sığdırdı. Defalarca kendini yumrukladı ama nafileydi. Bunu bir düzene oturtmalıydı. Son bir kez dış dünyaya gidip tonla kitap getirdi. Bu gecesi gündüzü olmayan yerde her gün bir kitap okuyacaktı. Egzersize başladı. Kendisine bir yemek seçti. Bu yemek ne iyi ne de kötüydü. Sonsuza kadar bu sade yemeği yiyecekti. Fakat o günün anıları yavaşça silinmeye, yüzler bulanıklaşmaya başladı. Kendisine o günü hatırlatacak bir şeylere ihtiyacı vardı. Anılarını tekrar ziyaret edebilmesini sağlayacak bir şeye. Kara kapıyı o gün yaptı. O günü tekrar tekrar yaşayacak, unutmasına imkan vermeyecekti. Her gidiş gelişinde kıza verdiği zambağı alıp odaya geri getirdi. Hatırlamak, unutmamak için. Hah, bayağı bir zaman geçmiş. Evet, A House Without Time isimli webtoon'un hikayesi bu şekildeydi. Biraz üzücü bir video olmuş olabilir. Devamı çok böyle ilerlemiyor. Zaten benim size anlattığım kısım da onuncu bölüm ile yirmi ikinci bölüm arasındaki kısımdı. Daha bunun başı var, sonu var. Arada geçen bir sürü olay daha var. Buradaki hikaye ama Adel isimli karaktere aitti. Kendisini nasıl suçlayıp asırlar boyunca kendi kendine oluşturduğu bir hapiste hem fiziksel olarak hem ruhsal olarak nasıl yıprattığını ve bir şekilde kendince acılarının kefaretini çekmesinin hikayesiydi bu. Arada soru işareti kalmış şeyler olabilir. İşte Şeytan Lordu ve Adel'in tanışıklığı, Adel'in kim olduğu, niye öldürmeye bu kadar karşı olduğu ya da güçlerinin sınırları gibi vesaire. Bunlardan bahsetmiyor ilk bölümlerde, o yüzden ben de hiç girmeyeceğim. Okumak isteyenlere spoiler olmasın o yüzden. Hikayenin devamından ama sanırım azıcık bahsedebilirim. Evinden kaçmış köle bir kız ve oradaki odada ortaya çıkacak Darudoru isimli iki karakter sayesinde Adel biraz da olsa bu suçluluğu yeniyor ve dış dünyaya yavaş yavaş çıkıyorlar. Salyandaru'yu da unutmamak lazım, favori karakterlerimden kendisi. Sonrasında işte aradan yıllar mı geçmiş geçmemiş mi, tanıdıkları hayatta mı değil mi orasını okuyup görürsünüz. Ya da belki videosunu yaparım, bilemiyorum. Hikaye full böyle üzücü tonlarda devam etmiyor. Arada böyle bayağı komik bulduğum kısımlar da var. Hatta bir tanesini üşenmezsem seslendirip videonun sonuna koyarım.
Eğlenceli, hikayesi güzel, anlatımı güzel, okumanızı tavsiye ettiğim bir seri A House Without Time. Biraz da videoda çok belli olmayan şeylerden bahsedeyim. Aslında size anlattığım kısım da Adel'in o kara kapıdan geçtiği ve o günleri tekrar yaşadığı anlardan bir tanesi daha. Başlarda bir yerde kızın ismini hatırlamaya çalışıp hatırlayamaması da buna bir örnek aslında. Bir diğeri de Adel küçük şeytanları kestikten sonra şeytan kralın çıkıp bayağı havalıydın, hiçbirini öldürmedin demesi. Dikkatli bakarsanız Adel zaten üzgün bir tavır takınıyor o kısımda kılıcını kullandığı için. Öldürmeye karşıt birisi zaten kendisi. Ee, normalde bu kadar uğraşmamayı düşünüyordum bu video için. Hiç seslendirme falan yapmadan anlatıp geçecektim. Ama işte şunu da ekleyeyim, bunu da yapayım şeklinde devam ettiği için böyle oldu. Umarım takip edebilmişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Yorumlarınızı bekliyorum. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.
Bunak.
Ne var be?
Moruk.
Hmm?
Yaşlı.
Bana sadece yaşımla mı hakaret edeceksin?
Kırışık suratlı.
İsmim Adel, tamam mı? Adel.
Tarih öncesi.
Adel.
Antika.
Abi demeye ne dersin ha? Bence gayet oldu ha?
Bunak.
Ha?
Çirkinsin.
Sen de çok iyi sayılmazsın.
Saçın da pişmaniye olmuş.
Diyene bak.
Her gün aynı kıyafeti giyiyorsun bir de.
Sen de aynı ödeyi giyiyorsun.
Benim başka kıyafetim yok.
E benim de yok.
Nasıl be? Mi.
E hadi be sen de.